Evet, Murat Şahin, 37. Olağan Kurultay tüm hızıyla devam ediyor. İlhan
Buse'yi tekrar
Değerlendirmek için yanımızda değerli bir konuğumuz var. Hemen onu tanıtayım. Gazeteci Fahrettin Fidan, Milliyet Gazetesi'nde. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, kurultay saatler 11'i gösterdiğinde başladı aslında. Sizin kurultaya ilişkin ilk izlenimleriniz nelerdir? Yine bir Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın sözleri vardı çokça eleştirilen. Bu kurultayda da Kemal Kılıçdaroğlu yayınladığı, açıkladığı ikinci yüzyılla çağrı beyannamesine geçirmedi. Ne düşünüyorsunuz siz bu konu hakkında?
Ben yaklaşık bir saat sürdü konuşma. Bütün dikkatimi bu Ali Erbaş denen şahsın o laflarına yanıt verecek miye odakladım. Bütün dikkatimi. Ve maalesef korktuğum gerçekleşti. Bir tek kelime söz etmedi. Ben aslında bugün Türkiye'nin ayağa kalkmış olmasını beklerdim bu konuda. Kurultay'ın birinci gündem maddesi olmalıydı. Türkiye'nin birinci gündem maddesi olmalıydı. Ali Erbaş denen şahsın, şahıs demek zorundayım, daha başka bir kavram suç olabilir. Söylediği şu. Önce bunu söylemek zorundayım. Yani kurultayı daha sonra değerlendiririz ama bu Ali Erbaş'ın sözleri üzerine bir iki cümle söylemek istiyorum izin verirseniz. Şimdi söylediği şu. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı cami olması için vakfetmiş. Vakfın şartını çiğneyen diyor lanete uğrar. Atatürk'e lanet okuyor. Söyleyene değil söyletene bak derler. Bunun patronu Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan da kısa bir süre önce yine aynı konuda ihanetle suçlamıştı. Müzeye çevrilenler ihanet suçu işlemiştir demişti. Yani Atatürk ihanetle suçlamıştı. İmam böyle yapınca cemaat de böyle yapar. Ali Erbaş da lanetledi. Şimdi yaşı var, başı var, saçı var, sakalı var, cübbesi var, takkesi var Ali Erbaş denen zatın. Buna rağmen yalan söylüyor. Hakareti bir tarafa koyuyorum. Yalan söylüyor. Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya'nın cami olması için vakfettiği iddiası yalan. Yanlış değil, yalan. Bu kişi ya bilerek yalan söylüyor ya bilmeden yalan söylüyor. Ama bu konuda uzman bir kişi Murat Bardakçı. Daha dün akşam televizyon kanallarında o vakfı senedi gösterdi, vakfiyeyi gösterdi. Böyle bir şey asla yok dedi. Yani Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı cami olarak vakfettim, İşte kim değiştirirse lanete uğrar falan, yok böyle bir şey dedi. Diyanet İşleri Başkanı Atatürk'e hakaret etmek için bahane arıyor. Bulabildiği şey de yalan, yalana sığınmaktır. Keşke Yunan kazansaydı diyen adamı ziyaret eden bir kişiden söz ediyoruz.
Ben bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir saatlik konuşmasının yarım saatini bu adama ayırmasını ve bu adamın istifa edinceye kadar üzerine gitmesini, gideceklerini söylemesini beklerdim. Maalesef olmadı. Bugün gazetelere baktım. Cumhuriyet Gazetesi'nde göbekten bir miktar vermiş bu olayı. Ama öteki gazeteler maalesef yok. Şimdi burada bu Diyanet İşleri Başkanı denen şahsa laf söyleyenler oluyor. Mesela dün akşam baktım Vatan Partisi Genel Sekreteri. Söyleyenlere laf söylemek, Atatürk'ü lanet okuyan bu insanlara laf söylemek tamam doğrudur, güzeldir. Söyletene hiçbir şey söylemezseniz eksik kalır. Bu adam bu cesareti kimden alıyor? Neyse suç işlemeyeyim. Burada nokta koyayım.
Kılıçdaroğlu'nun sözlerinde yer vermedi dediniz siz de.
Ha. Vermedi.
Vermesini beklerdim dediniz. Peki Kılıçdaroğlu'nun kurultaydaki 2. yüzyıla çağrı beyannamesi vardı, okudu. Bu beyannameyi sundu, kabul edildi delegelerin oylarıyla. Bu beyannameden gözünüze çarpan noktalar nelerdi? 5 temel soruna değinmişti Kılıçdaroğlu, 13 madde sıraladı.
Evet. Şimdi vaatler olarak çoğumuzun karşı çıkmayacağı, onaylayacağı vaatler var. Mesela yeni bir anayasayla güçlendirilmiş parlamenter sistem dedi. Zaten başkanlık sistemine biz karşıyız. Pek çok Türkiye'nin artık yarısından fazlası karşı. Bu güzel bir vaat, doğru bir vaat. Bunu ne kadar yerine getirecek bilemiyorum ama büyük vaattir. Onun dışında toplumsal barış dedi. Kürt sorunu dedi, yabancıların, büyük egemen güçlerin, emperyalist güçlerin bir oyun alanı olmaktan çıkaracağız. Kendi içimize çözeceğiz. Sonra Orta Doğu'da Suriye, Irak, İran ve Türkiye'nin dahil olacağı bir pakttan söz etti. Dedi böyle bir pakt kuracağız ve buranın maddi manevi bütün değerleri bu coğrafyada yaşayan insanlara, Kürdüyle, Türküyle, Ezidisiyle, Türkmeniyle onlar tarafından paylaşılacak. Bu gerçekleştirilebilirse çok büyük bir şey. Çünkü burada petrol var, doğal gaz var ve emperyalistlerin büyük cazibe alanı. Ve burada sürekli savaşlar çıkartıyorlar. İşte Irak'ı böldüler, Suriye'yi bölüyorlar, Libya'yı mahvettiler. Bunlar vaat olarak güzel. Gerçekleştirebilir mi? Ayrı konu. Onun dışında mesela siyasi ahlak yasası çıkaracağız dedi. Güzel. Tabii yasalarla Türkiye'de ne kadar mesele halloluyor o ayrı konu. Cinsiyet eşitliği dedi. Bu çok önemli. Özellikle şu son günlerde kadınlara yönelik şiddet artık yani insanları isyan ettirecek noktaya geldi. Ve devletin bu konudaki vurdum duymazlığı, ülke yönetenleri vurdum duymazlığı insanları isyan ettirecek noktaya geldi. Burada dedi güçlü bir şekilde eşitliği sağlamak için elimizden geleni yapacağız.
Benim gibi devletçiliğe sıcak bakan bir insanı mutlu eden bir vaatte daha bulundu. Bu otoyollar yap işlet, geçiş garantisi verilerek, uçuş garantisi verilerek yapılan havalimanları bilmem ne. Bunları dedi devletleştireceğiz dedi. Bu önemli ama bunları yapar mı? Gene hep şeyin. İşte Sayıştay'ın gerçek anlamda denetim yapacak. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim görevini yapmakla yükümlüdür Sayıştay ama böyle bir fiilen söz konusu değil. Sonra yine planlamaya sıcak bakan birisi olarak ben Devlet Planlama Teşkilatı'nın bugün çok pasif bir halde olmasından çok rahatsızım. Devlet Planlama Teşkilatı'nı güçlendireceğini ve planlı kalkınmayı tekrar esas alacaklarını söyledi. Bunlar güzel şeyler. Kamu değiştireceğiz dedi. Biliyorsunuz 150 defa falan değiştirdi. Her gün duruma göre kamu ihale yasası değiştirildi. Yandaş müteahhitlere uygun hale getirildi. Bunu dedi çok sağlam bir tabana şey yapacağız. Aile destek sigortası dedi kuracağız dedi. Hiçbir aile mahsur, muhtaç olmayacak başkasına. Bu çok önemli. Türkiye'de insanların oyunu satın almak bir anlamda çok kolay. O insanlar ekonomik anlamda çok kötü durumdaysa 2 kilo pirinci 3 kilo bulgura o insanların oyunu satın alabiliyorsunuz maalesef. O insanlara asgari bir geçim sağlamak Türkiye'de bireylerin oy kullanma özgürlüğünü sağlamak anlamına gelir. Yani dediğim gibi bunlar güzel şeyler.
Evet, peki bir şey sormak istiyorum Sayın Fidan, sözünüzü kesin, kusura bakmayın. Şimdi 4 tane genel başkan aday adayı var ve kurultayda da bugün genel başkanlık seçimleri olacak aslında. Siz kurultayın havasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Parti içi siyasetler yeteri kadar tartışılıyor mu? Veyahut da bir demokrasi şöleni hakim mi kurultaya?
Diğer kurultaylardan bir tek farkı açık havada yapılması, pandemi koşullarında yapılması. Onun dışında hiçbir şey yok. Mesela ben artık ezberledim bu şeyi. Adeta kural haline geldi. 10'da başlayacak derler, 11.30'da zor başlar. Ben 10'da hiç böyle koşup gelmem buraya. Delegeye saygısızlıktır, kamuoyuna saygısızlıktır bu. Ama bugün de burada geç başladı. Onun dışında genel başkan konuştu, delegeler dinledi, genel başkan gitti, kurultay bitti. Herkes dağıldı. Hatta daha sonra çıkan bir konuşmacı terk edip gitmeyen sandalyelere teşekkür ediyorum dedi. Biraz ironi yaptı. Delegeler şimdi nerede? Aşağıda yarınki şey için kulis yapıyorlar. Ama bugünkü genel başkanlık için falan kulis yaptıklarını zannetmiyorum. Çünkü bugünkü genel başkan Kemal Bey kazanacak. Ötekiler sadece görüntü olarak ya bu partide demokrasi varmış, parti içi demokrasi varmış izlenimini yaratmaya imkan veriyor. Onun dışında katılacaklar. Bir kısmı yeterli imzayı toplayacak, 68 imzayı aday olabilmek için. Bir kısmı toplayamayacak. Belki hepsi toplayacak, önemli değil. Ama bu kurultayın sonucu baştan belli. Çünkü genel başkanlar CHP'de de, öteki partilerde daha da berbattır ya. CHP'de de 1-0, 2-0 önde başlarlar maça. Kemal Bey de öyle başladı. O nedenle sonuç belli. Ha, yarın şeye gelince parti meclisi, çünkü daha çok şu anda eğer kurultayda tribünler boşsa, herkes aşağıda kulis yapıyorsa parti meclisi için kulis yapıyor.
Parti meclisi.
Bu parti meclisinde de hani herkes neredeyse aday. Herkes kendini o yeterlilikte görüyor. Herkes aday olabilir. Demokrasinin gereklerinden biri de budur. Aday olmak isteyen varsa kimse bir şey diyemez. Ama burada yine belirleyici olan Kemal Bey olacak, genel başkan ve onun anahtar listesi olacak. O liste birkaç kişi delebilir. O sonucu değiştirmez. Kemal Bey'in yapacağı listenin ben Ahmet Davutoğlu'na, Ali Babacan'a da yakın birkaç isimle süsleneceğini düşünüyorum.
İsim bilgileri var mı kulis bilgisi?
Yok, yok isim. Onu şu anda ben bilen 2-3 kişi vardır en fazla. Kemal Bey yanındaki bir kişi. Yani kim ne söylüyorsa biliyorum diyorsa bana göre doğru değil. Ha, bazılarını tutar ama attığı tutmuş olur. Yoksa bildiğinden dolayı değildir. Ama Kemal Bey yıllardır bu partiyi sağa taşıyor. Ve bu son yerel seçimlerde işte sağdan da oy aldı. Bir Millet İttifakı kuruldu. Sağdan da oy aldı. Partiyi sağa taşımanın çok doğru bir politika olduğunu kabul ediyor ve maalesef toplumun bir kesimi de bunu kabul etmek noktasına geldi. Oysa CHP Atatürk'ün kurduğu bir parti, o altı okun ilkelerinde tutarlı ve kararlı bir şekilde gitseydi bugün hala %20'lerde dolaşmazdı. Şimdi AKP 18-19 yıldır iktidarda, yapmadığı zulüm kalmadı ekonomik anlamda, sosyal anlamda, hak ve özgürlükleri anlamında. Ama buna rağmen muhalefet partisi olan, ana muhalefet partisi olan CHP'nin oyu artmıyor. %22, 23, 24, 25. Bunun sorgulanması lazım CHP'de. Ama ben bunu sorgulanacağına inanmıyorum. Bakın işte diyecekler biz yerel seçimlerde büyük başarı kazandık ve bu politikayla devam edeceğiz. Kemal Bey'in burada yaptığı konuşmada önümüzdeki yıl ilk seçimde iktidarız dedi. Ama bir kelime daha vardı orada. Dostlarımızla beraber. Yani tek başına CHP iktidar diyemedi, demedi. Hala diyemiyor. Dostlarımızla. Sizin dostlarınız kim? İşte İYİ Parti olacak. Dışarıdan HDP destekleyecek belki. Şimdi Ali Babacanlar, Ahmet Davutoğlu'lar falan. Tabii ne kadar o dostlarınızı siz yönlendireceksiniz, ne kadar siz o dostlarınıza ram olacaksınız ya da teslim olacaksınız. Onları üzmemeye çalışaraktan ana çizginizden fedakarlık edeceksiniz. Çünkü şöyle bir yaklaşım var CHP Genel Başkan'da. Bizim bir %20'lik, 25'lik, 22'lik, 23'lük tabanımız var. Laik, Atatürkçü, demokrat, çok çile çekmiş bir taban. Bunların gideceği başka bir yer yok. Bunların bize eli mahkum. Biz ne yaparsak yapalım, bunlar bize zaten oy verecek. O zaman bizim yapacağımız şey bize oy vermeyecek olan kesimlerin oyunu almak, onlara şirin görünmek. Efendim işte en son şirin görünme örneği bu Ali Erbaş denen yaratığın o lafına bir cevap vermemesi oldu. Onun dışında ne bileyim aman bize din düşmanı demesinler, Ayasofya konusunda ağzını açıp bir tek şey söyleyemedi. Halbuki Atatürk'ün vasiyeti çiğneniyor. Bu partinin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'ün daha doğrusu altında imzası olan Bakanlar Kurulu kararı iptal ediliyor. Siz buna bir şey söyleyemiyorsunuz. Onun dışında işte AKP kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bunlar da. Dokunulmazlıkları kaldırma meselesinde HDP'leri ön plana sürdü. CHP yönetimi de aman biz bu dokunulmazlıklara karşı çıkarsak HDP'nin yanındaymış gibi biz görünürüz, öyle bir suçlamaya maruz kalırız dediler ve Kemal Bey anayasaya aykırı olduğunu biliyorum ama buna rağmen dokunulmazlıkların kaldırılması evet diyeceğiz dedi. Hep mahalleli bize ne der? Daha doğrusu komşular bize ne der politikası. Ama bu çarkı, zinciri kırmak şu an için çok kolay değil. Özellikle İstanbul'da, Ankara'da seçimlerin kazanılmasından sonra bunun doğru olduğuna inanan çok insan var. Tamam, ittifak yapılır ama ana omurga belirler temel politikaları. Burada çok fazla ondan umutlu değilim ben.
Evet efendim, son sözleriniz var mı? Son mesajınız?
Vallahi bir tiyatro oynanıyor Türkiye'de. Dün ben sizin kanaldaydım. Orada aynen şunları söylemiştim. Parlamentomuz var ama mış gibi. Muhalefetimiz var mış gibi. Yargımız var mış gibi. Sivil toplum kuruluşlarımız var mış gibi. Demokrasimiz var mış gibi. Anayasamız var mış gibi. Mış gibi yönetiliyoruz. Maalesef işte bu kurultayda böyle. Kemal Bey daha önceki diğer Deniz Baykal döneminde de farklı değildi. Genel başkan konuşmasını bitirdi. Bütün delegeler dağıldı. Şimdi şey peşindeler. Ya kendileri için ya kendi adamları için parti meclisine sokacaklar. Parti meclisine girmek, ben partiye daha çok hizmet edeyim. Burada daha etkili makam, daha ağırlığım olur. Daha fikirlerimi burada hayata geçirme imkanını bulurum değil. Genel anlayış bu parti meclisine niye bu kadar insanlar hevesli? Parti meclisine adım attığınız zaman milletvekilliği için önemli bir avantaj sağlıyorsunuz. Çünkü milletvekilliği parti meclisi ve genel başkan tarafından belirleniyor. Evet, ön seçim falan da büyük ölçüde kalktı. Milletvekili olabilmek için insanlar bu kadar parti meclisine yükleniyor. Milletvekili olabilmek için, parti meclisine girebilmek için Bir takım şeylere sesinizi çıkarmamak zorundasınız. Bakın ben az önce adını vermeyeceğim ama siz belki gördünüz. Bir belediye başkanı ve bir milletvekiliyle beraberdim. Benim eski arkadaşlarım onlar. Dedim böyle böyle şimdi ulusal kanalda çıkacağım. Kemal Bey şuna değinmedi diyeceğim. Ali Erbaş'ın konuşması aman dediler, lütfen deyin, aman deyin. Konuşamıyorlar. Esir düşmüşler. Birisi bilmem ne için, birisi bilmem ne için. Ve parti meclisine seçildiğiniz zaman ondan sonra milletvekili olabilmek için sesinizi kısıyorsunuz. Şimdi parti meclisine seçilebilmek için çıkıp eleştiride bulunamıyorsunuz. Hayatta vazgeçebileceğiniz şey ne kadar azsa o kadar çok esirsiniz. Maalesef bir tiyatro oynanıyor Türkiye'de. Demokrasi tiyatrosu. CHP'de de onun biraz daha böyle demokratik görünümlü tiyatrosu oynanıyor.
Efendim yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Sayın Fahrettin Fidan gazeteci yayınımızdaydı. CHP kurultayından konuşmalar, kürsü konuşmaları devam ediyor diyelim. Ve şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sözü İstanbul'a bırakalım.